Hayat bazen en güzel anında yarıda kalır. Bir gülüş, bir hayal, bir genç kızın günlüğüne düşürdüğü satırlar, dünya asla tamamlanmamış bir hikayeye şahit olur. Peki, siz hiçbir defterin sayfalarına saklanmış bir hayat gördünüz mü? Bu, Anne Frank'in hikayesi. 1929'da Frankfurt'ta dünyaya geldiğinde sıradan bir çocuktu. Koşmayı, arkadaşlarıyla oynamayı, hayal kurmayı çok severdi. Ama o büyürken dünya hızla karanlığa sürükleniyordu. Nazi zulmü milyonlarca insanın hayatını yok ederken Anne'in ailesi de bu fırtınanın içine sürüklendi. 1933'te Hitler iktidara geldiğinde Yahudi ailelerin hayatı bir anda değişti. Frank ailesi daha güvenli olduğunu düşündükleri Hollanda'ya taşındı. Fakat savaş oraya da ulaştığında kaçacak hiçbir yer kalmamıştı. Anne henüz 13 yaşındaydı. Doğum gününde hediye olarak aldığı küçük bir günlük onun sırdaşı oldu. O deftere umutlarını, korkularını, çocukça hayallerini yazdı. Sayfalarına sadece bir kızın düşünceleri değil, aynı zamanda insanlığın en karanlık dönemine dair en dokunaklı tanıklıklardan biri de düştü. 1942'de ailesiyle birlikte Amsterdam'da bir binanın gizli bölmesine saklandılar. Burası onların dünyadan kopuk küçük sığınağıydı. Günlerce, aylarca, yıllarca dışarı çıkmadan yaşadılar. Sessiz kalmak zorundaydılar. Bir kalemin kağıda sürtünmesi bile bazen fazla gürültülü geliyordu. Anne o küçücük odada büyüdü. Hayallerini kısıtlı gökyüzüne bakarak kurdu. Yazdıkları sıradan bir genç kızın iç dünyasıyla savaşın gölgesindeki bir insanın çaresizliğini buluşturdu. Yine de inanıyorum diye yazmıştı bir günlüğüne. İnsanların kalplerinde hala iyilik var. Ama umut ne kadar güçlü olursa olsun savaş daha acımasızdı. 1944'te ihbar sonucu saklandıkları yer basıldı. Anne, ablası ve ailesiyle birlikte toplama kamplarına gönderildi. Anne Frank henüz 15 yaşında Bergen-Belsen kampında hayata veda etti. Geriye sadece o küçük günlük kaldı. Dünyanın en çok okunan kitaplarından biri olan Anne Frank'in günlüğü, savaşın korkunç yüzünü ve insan ruhunun inceliğini bize anlatmaya devam ediyor. Onun satırlarında yalnızca bir genç kızın sözleri yok. Aynı zamanda insanlığın unutmaması gereken bir uyarı var. Anne Frank'in hikayesi, yarım kalmış bir hayalin, susturulmuş bir sesin ve tarihin karanlık sayfalarında kaybolmuş milyonlarca çocuğun sembolü oldu. Bugün bizler onun sözleriyle hatırlıyoruz. Kalem bazen silahların bile susturamayacağı kadar güçlü olabilir.